MasterChef Türkiye'de yedek kadrodan ana kadroya giren son isim belli oldu.
Detaylar birazdan videomuzda. Arkadaşlar, MasterChef ile ilgili içeriklerin devamı için kanala abone olarak ve bildirim zilini açarak bize destek olabilirsiniz.
MasterChef'te yedeklerden ana kadroya giren son yarışmacı bugün yapılan son oyunla belirlendi. Şefler yedek yarışmacılardan sarımsak kullanarak yaratıcı tabaklar çıkarmalarını istedi. Yarışmacılar da birbirinden değişik tabaklar çıkarmayı başardı. Bu oyun yedek yarışmacılar için son mücadeleydi. Sarımsağı en iyi şekilde kullanarak rakiplerinden daha iyi tabak çıkaran ve yedek kadrodan ana kadroya çıkan isim Bera oldu. Peki sizce ana kadroya hangi isim çıkmalıydı? Görüşlerinizi bizimle paylaşmayı ve videonun altına yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar.
MasterChef ile ilgili içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.